Hepinize merhaba gençler, nasılsınız? Bugün sizlere kendimden, biraz kendimden, biraz da bu kanaldan bahsedeceğim. Niye kurdum bu kanalı? Kimim ben? Niye aylardır video atmıyorum mesela? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, benim adım Barış. Çukurova Üniversitesi'nde resim öğretmenliği bölümünde okuyorum. 23 yaşındayım. Adana'da yaşıyorum. Kendim hakkında daha ne diyebilirim, bu kadar. Bu kanalı neden kurdum? Aslında ben müzik üzerine, keman üzerine tecrübelerimi paylaşmak için kurdum diyelim. Aslında şöyle bir gayem vardı. Şöyle bir hedefim vardı bu kanalı açarken. Bir video günlük oluşturmak istemiştim. Yani gelecekte 10 yıl sonra bakıp tekrar bakıp buraya, aa 10 yıl önce böyle mi çalıyormuşum, böyle miymişim demek için böyle bir şey yapmayı çok istiyordum. Ama ben çok yönlü bir insan olarak görüyorum kendimi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Keman çalıyorum, müzikle ilgileniyorum. Keman, piyano, bilmem gitar <laughs> beyefendimiz. Resim yapıyorum. Zaten resim öğretmeni olacağım. Yani olmayı düşünmüyorum ama resim öğretmenliği bölümünden mezun olacağım sonuçta. O bölümde okuyorum. Resim yapıyorum. O yüzden bu kanalda kanalın karman çorman olmasına çok korkuyorum. O yüzden nasıl yapacağım hiçbir fikrim. Şimdi neden aylardır video atmadığım gerçeğine gelmek istiyorum. Öncelikle ben şu an resim öğretmenliği bölümünde okuyorum, değil mi? Ama bu bölümden memnun değilim. Müzik öğretmenliği bölümünde okumak istiyorum. Yani müziğin bana resimden daha çok zevk verdiğini anladım. O yüzden müzik öğretmenliği okumak istiyorum arkadaşım. Bu yüzden de biliyorsunuz ki önce bir TYT sınavına giriyoruz. Sonra da yetenek sınavına giriyoruz. Ben TYT sınavına şimdiden gireceğim. Biliyorsunuz ki artık TYT sınavlarını 2 yıl puanlar, TYT puanları 2 yıl geçerli oluyor. Ben de bu fırsattan yararlanarak şimdi TYT'ye gireceğim. Önümdeki bir sene boyunca da yetenek sınavına hazırlanıp 2022'de yetenek sınavına gireceğim. Yani buradan mezun olduğumda oraya yetenek sınavına girip kaydolacağım. Umarım kazanırım. Lütfen kazanırım. Lütfen olmaz. Her neyse. Yani TYT'ye bir sene öncesinden girmiş olacağım. Böylelikle kendime yetenek sınavına hazırlanmak için kocaman bir zaman vermiş olacağım. Bu süreçte tabii takdir edersiniz ki ne kemana dokunabildiğim, ne piyanoya dokunabildiğim, ne video çekmeye vaktim oluyor, ne hiçbir şeye vaktim olmuyor. Özellikle şu an derslerimiz var. Online derslerimiz biliyorsunuz ki lanet olasıcalar. Onlar da zorluyor çünkü sürekli bir ödev, sürekli bir grup çalışması, grup sunumu, grup ödevi derken benim hiçbir şeye vaktim kalmıyor artık. Resmen sabah 6'da uyanıyorum. Kahvaltımı yapıp direkt TYT'ye oturuyorum. Ondan sonra arada derse girip tekrar ona dönüyorum. Zaten bu kadar şey bittiğinde Ben de bitmiş oluyorum. O yüzden kemanım da zavallım orada, ben ona hasret, o bana hasret bir şekilde bekliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Peki diyeceksiniz şimdi. Şimdi yetenek sınavına girmek için arkadaşım 180'in üstünde alsan yeter diyeceğinizi duyuyorum. Ama arkadaşlar maalesef öyle olmuyor. Tamam, doğru, 180'in veya 200'ün üzerinde artık üniversite ne kadar baraj koymuşsa onu aldığınızda tamam, yetenek sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Ama bu tek başına yeterli değil maalesef. Şimdi şöyle düşünün. Ben yetenek sınavını 100 puanla geçtim. Tam puan aldım diyelim yetenek sınavından. Ama ne olacak? Mesela ben TYT'den 180 puan almışsam, ben yetenek sınavından 100 puan alsam bile TYT'de benden yüksek alanlar benim önüme geçecek. O yüzden ben de mümkün olduğunca sınırlarımı zorlayıp yüksek bir puan almayı hedefliyorum. Yüksek dediğimde yani 300 puan <laughs> çok da bir şey değil. Ama benim gibi biri için 300 puan çok iyi bir puan arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Bu süreçte kanalımda <clears throat> sınavdan sonra kanalımda böyle değişik videolar da yapmayı düşünüyorum. Değişik ne derseniz şöyle anlatayım. Tepki videoları olur mesela. Mesela başka kemancılara tepkiler ya da başka müzisyenlere, şarkı söyleyenlere tepkiler, tepki videoları çekebilirim. Ondan sonra belki ben de şarkı söylemeye <laughs> karar verip kendime böyle bir challenge yapabilirim. Değil mi? Challenge hiç hoş olmadı. Challenge demiyoruz. Ne diyelim? İşte böyle küçük küçük meydan okumalar yapabilirim belki. Bu tarz videolar da yapmayı düşünüyorum. Yani sadece kemanla ilgili videolar değil de müziğin her alanıyla <laughs> ilgili video yapabilirim. Belki günlük vloglar da çekebilirim. Yani yelpazemiz mümkün olunca geniş arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü ben tek bir alanla asla yetinemiyorum. Ahtapot gibi her bulduğum şeye kolumu uzatmak istiyorum. O yüzden böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beni tanıyabilmişsinizdir. Daha çok uzun bir yolumuz var nasıl olsa. Yetenek sınavına hazırlanırken ki bütün tecrübelerimi, bütün her yaşadığım, bütün denediğim yolları, her şeyi, kemanla ilgili, müzikle ilgili her şeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Lütfen, lütfen arkadaşlar takipte kalın. Daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Böyle bir şey yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bay bay.